Türkiye genelinde huzur ve güvenlik için yapılan operasyonlar sürüyor. Güvenlik güçleri suça ve suçluya göz açtırmıyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da gün gün yapılan operasyonlara ilişkin bilgi veriyor. Bu kez 23 ilde DEAŞ terör örgütüne yönelik operasyon yapıldı. Düzenlenen operasyonlarda 105 şüpheli terör örgütü mensubu yakalandı. Operasyon Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Jandarma Genel Komutanlığı TEM Daire Başkanlığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü TEM Daire Başkanlığı koordinesinde gerçekleştirildi. Operasyonlarda yakalanan şüphelilerin DEAŞ terör örgütüne üye oldukları, terör örgütüne finans sağladıkları ve sosyal medya hesapları üzerinden DEAŞ terör örgütünün propagandasını yaptıkları tespit edildi. Operasyonlar sonucunda çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyal ele geçirildi. Bakan Ali Yerlikaya, valilerimizi operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımız ve operasyonu gerçekleştiren kahraman polislerimizle kahraman jandarmamızı tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.